Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah, salatu vesselamu aleyke ya Habiballah, ya Nebiyallah. Evet. Sütunlarda yazan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şu anda bayanlara ziyareti açılmış durumda. Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah, salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Efendimiz'i selamlama bölümü üç kısım, iki sütun ve üç tane bölüm var. Birinci bölümde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi burada cesedi yok. Burası boş ve karşı tarafta baktığımızda görülüyor. Bunun için bu kısımda değil Resulullah'ın mübarek vücutu ve ikinci kısım burada, bu bölümde. Evet, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu bölümde Salatu ve selamu aleyke ya Resulallah, salatu ve selamu aleyke Habiballah ya Nebiyallah.
هذا رسول هنا
Elf elf salatun, elf salatun.
أنا أنا أبو بكر أبو بكر.
Evet. Resulullah aleyhissalatu vesselam burada, burası. Efendim, Efendimizin kabri şerifi burada. Burada. Efendimizin direkt yüzü burası. Bak, üzerinde yazıyor Resulullah diyor. Evet, burası. Burası efendim Resulullah'ın mübarek yüzü buradalar. Burada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzü. Salatü ve selamu aleyhi. Ebu Bekir ve Hazreti Ömer de burada. Hazreti Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anh'dan burada. Bu kısım ise boş. Yani iki sütun arasında Resulullah'ın mübarek naaşı, kabri şerifi, ayak ucu giriş tarafımızda, baş ucu giriş tarafımızda olmak üzere. Salatu ve selamu aleyke ya Resulallah, salatu ve selamu aleyke ya Habiballah, salatu. Ya Nebi elf salatü elf selam. Salatü elf elf salatun elf elf selamun aleyke ya Habiballah, elf elf selam. Ya Nebi Allah, ya Habib. Evet, Baki kapısından çıktık. Cennetül Baki kapısı. Bab-ı Cibril, Cebrail geldiği kapı. Bab-ı Nisa, bayanların giriş kapısı ve karşımızda da Cennetül Baki kabristanlığı, yani sahabe efendilerimizin, tabi'in, tebe-i tabi'in, Efendimiz'den bugüne kadar vefat edenlerin defnedildiği bir kabristanlık.
Rabbim Allah Azze ve Celle inşallah niyetlenen kardeşlerimize, isteyen kardeşlerimize en kısa bir zamanda Ravza-i Mutahhara'ya gelmeyi, Efendimizle selamlaşmayı, Efendimizle manevi alışveriş yapabilmeyi nasip eylesin. Rabbim dua bekleyen kardeşlerimizden borcu olanlara eda, derdi olanlara deva, hastası olanlara şifa ikram eylesin. Nefis ve nesillerimizi Kur'an ve sünnet yoluna dahil ve daim eylesin. Allah rızası için El Fatiha.